Yazdığın zaman çıkıyor. Tamam.
Çıkabilirsen çık vallahi.
O zaman beraber çıkalım ya.
Oradan abim 32 saat sonra kurtuldu abi. Şu korkuluklara. Abi bir ay geçti abi ya, nasıl olacak? Görüyorsun zaten. Görüyorsun abi ya. Biz 5 aile 20 kişi yaklaşık. Kardeş aile apartmanı burası abi.
Hı hı.
İşte deprem anında zaten biliyorsunuz 4'te çeyrek geçe 4.30'da filan civarında. Herkes o sesle uyandıktan sonra biz de salonun ortasında, o üstteki benim evim.
Hı hı.
Salonun ortasından dışarı çıkamadık. Tam deprem hemen hemen bitene kadar. Bittikten sonra kapıya yöneldik. Elektrik kesildi, sobalar devrildi, eşyalar devrildi. Topladık bütün çocukları bir araya.
Hı hı.
Kapıya yöneldik.
Hı hı.
Kapıda zorlama oldu. Kasma yapmış, açamadı. Dışarıdan şu karşıda oturan yeğenim çocuklarıyla birlikte dışarıda terasta onlar bekliyordu. Dışarıdan kapıyı zorlayınca açabildik. Şu boşluğa geldik abi. Şurada görürseniz orada.
Hı hı.
O boşluktan şu merdiven korkuluklarıyla abim buradaydı. Oğluyla birlikte bize oraya uzattı şu merdiven korkuluklarıyla. 10 kişi yukarıdan indik abi.
Hı hı.
Abi bina valla yani ilk dakikalar, ilk depremde bu hale geldi.
Hı hı.
Yani deprem ilk alttaki binalar biraz eski ama üsttekiler yeni. Zaten yeni binalar ikisi de yıkılmadı. Alttaki binalar yıkılınca mecburen üstteki binalarda. Tabii gibi ama çok şükür can kaybımız olmadı. En büyük tesellimiz bu. Abi iş yerim gitti, evim de gitti. Bir arabamla şu eşyalar kaldı. Nereye gideceğiz abi? Ne bir şey ne kurtarabilirsek. Hani tehlikesi fazla olsaydı yine giremeyecektik abi. Mesela abim şuralar şuralara giremediler.
Hı hı.
Yani tehlikesi bayağı arz ediyor abi. Yani görüyorsunuz zaten. Biz ilk kez baktık. Bir ay geçti abi geçtikten sonra. İyi, iyi diyelim. Allah'a bir şükür. Çok şükür abi, ne diyelim abi.
Hı hı.
Onu artık ne indirebilirsek abi indirdik yani. Çadırda yaşıyoruz abi, şurada karşıda çadırları kurduk. Hayatımızı sürdürmeye çalıştırıyoruz. Yukarıda bir arsamız var. Onun ilerideki zamanlarda bir şeyler yapacağız. Konteyner veya bir ufak bir oda gibi. Yani çadırda sürünmez hayat. Ne hissederim abi? O telaşla can tendirde herkes bir yere koşturuyor. Bir yağmur vardı.
Şeyle, bir pijamayla, tişörtle indik abi aşağı. Çocukları orada sırtında merdiven korkuyla indirdim. 5 çocuk. Artık nasıl bir psikoloji olur o insanda artık siz tahmin edin abi ya. Allah kimseye göstermesin.